I'm gonna be the one for another one. Maybe then you'll know that I was never one. I'm gonna be the one for another one. I don't wanna fear you tonight.
Oy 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 oy. Selamlar arkadaşlar, şey birlikte Sylas aldım abi. Sylas Rito güzel bir buff atmış. Şöyle güzel güzel Sylas oynayacağız gibi gözüküyor. Video şöyle güzel beğeni atan, yorum yaparsanız sevinirim. Bu arada yakın zamanda vlog ilk kanalda birini atacağım. Vlog hangisini açacağım bilmiyorum. Ama araba merak edenler varsa Instagram'da paylaştım arkadaşlar. Instagram'da beklerim. Apophis YouTube çıkıyor. Adam Ignite almış. Bende teleport var. Bu takaslar hoş değil. Yanlış yapıyoruz. Tamam, bastım, Ignite var. Yapmayayım dedim. İyi yaptım. Aslında 3 leveldeki takaslar ben kazanıyorum arkadaşlar W'm olduğu için. Ama W basıp bize vurduğu için de sıkıntı. Güzel. Okey. Minik takaslar. Aa, bu pot güçlenmesi aç. Ben bunu keserim bence arkadaşlar. Ama milyonsuz bir yere girişmem lazım. Push'u çok rahat aldı. Bu push. Oo. Biz bunu keseriz. Çok güzel push alıyor çocuk. İnanılmaz rahat push aldı ya. Bu ne oğlum? Milyon da aldırmıyor bize. 3 tane deneyebiliriz bir şeyler ya belki. Ama charm versem ölürüm galiba ya. Şu milyonlara baksana abi. Yok yok. Dürsünü şu an kesmek istediğim için dürsünü istemiyorum arkadaşlar beni. Çok minyon var ya. Çok fazla minyon var abi. Teemo ölmüş mü lan? Aa, Teemo kesmiş adam var. Yani XP kaçacak ama. Geldim kanka. Geldim geldim. Red buff'ım olduğu için flash koydum arkadaşlar. Onda flash var ama yetişemeyecek. Güzel. Ya da flash'ı attı galiba. Doğru, flash'ı atmış olabilir. Güzeldi. Güzeldi. VP VP VP. Güzel gank. Eyvallah kanka. Topa Teemo. Oğlum, Teemo biraz yani Teemo topta bence yok olacak. Teemo'nun topta pek bir gücü yok ya Nasus'a karşı. Ya Nasus dürter ama Nasus. Aa, ama Q kasarsa Teemo her şeyi kazanır. Ama Teemo, yani Q kasma. Teemo'nun Q kasması abi topu kazandıracak ama Teemo bunu biliyor mu peki? Buna emin mi, kararlı mı kasmaya? Bunu biliyor mu? Tık, hadi görüşürüz abi. W'ye verdim. Bir tek base koyacağız. Burada ne yapacağız abi? Hep buz yapalım. Burada varın yok değil mi? Yok. Çok güzel. Ben gidiyorum. Hep buz alacağım. Kaçıyorum. Tık tık. 150 pot şeyini alalım. Güzel Sylas yani şu anda damage buff almadı ama lane'de her zaman çok güçlü. Ulti buff'ı aldı. Çok güzel buff aldı. Ulti bekleme süresi buff'ı aldı. Bakalım ne olacak. Late'de görürüz onu da. Şimdi Ahri'nin flash yok biliyoruz abi. Lane'i böyle şeyde tutacağım. Burada tutacağım kule altında. Üstüne atlayıp kesmek istiyorum. Red buff'ım olduğu için kaçamaz benden de.
E atıp W atıp sonra E vurmam lazım şu. Warwick iyi gank diyor. Kanka Allah vallahi var ya, bu kadar gank almam ha normalde ben, biliyor musunuz? Bu kadar gank almam normalde ama adam güzel gank atıyor. Ama Ahri'de de flash yok. Burada oynuyor yani. O da normalde Sylas oynuyorum ben abi. Çok açık gank'e yani. Kill bende kalsa daha tatlı olabilirdi bence ya. Bu nasıl bir Q lan öyle? Güzel. İşte Sylas'a Q max diyorduk. Sonra bir anda W Sylas oldu. Hatırlıyor musunuz? İkisinde Q max diyorduk abi. Güzel de vuruyordu. Şimdi W max diyoruz. Aslında Q'ya böyle bir yüzde damage buff'ı gelse şu anda W yerine Q maxlanabilir. Daha iyi olur bence yani. Lane'de çünkü W maxlayınca adamları çok rahat dövüyoruz. Rakip takımdaki oyuncular oyundan soğuyor bence. Teleportum var. Base bozarsa keseriz ya. Şöyle base. Aha ne geldim. Abi Warwick çok güçlü bir erken oyunda. Çok güçlüsün be Warwick. BP. Güzel. İyi, bana uydu, iyi oldu çocuğun. Adam öldü usta. Kuleye ben tanklasam. Tamam. Ölmezsin değil mi lan? Oh, ölmedi. Kuleye ben tanklasam iyiydi ama. Süpersin kanka. Oğlum iyi oynuyor lan çocuk. Allah Allah, enteresan. Bayağıdır böyle güzel can gelmemiş. Sevdim lan senin nicki ne bunun? Kolsuz Erdem. <laughs> Erdem kollusun kanka. Nick'i değişebilirsin. Harbi kollusun kardeşim. Sana Changer tavsiyesi. Nick'i kollu Erdem yap. Çok iyi oynuyor. Erken oyunu çok hızlı domine etti. Erken domine etmek arkadaşlar Warwick'te çok önemli. Warwick oynuyorsanız erken oyunu domine etmezseniz Warwick oynamayın. Adam çok hızlı domine etti oyunu. Ben dakika 6'da 5 kill aldı yani. Hem de 32 farm aldı. Ben de aynı farm var neredeyse. Mükemmel oynuyor yani. Erdem süpersin. Erdem süpersin kanka. Güzel. Bak bu tarz oyuncular kendini geliştirir abi. Mesela bu çocuk lig atlayarak gider yani bu oyuna işte. Erdem'deki yanlış şey şu an bence Nasus'a gank atması ya. Diyor okey, iş yaptım. Nasus atça gank'te ölebilir dedim ama. Evet, ölmüş yani. Tüh, dediğim çıkmasaydı keşke. Ölmedi. Aa! Çok fed olduğu için arkadaşlar. İşte kill yani erken oyundaki domine ettiği için oraya kestim. Normalde ölmesi lazımdı. Ahri teleport atamıyorum. Teleport atamıyorum kanka. Ölmezsin değil mi lan? Ölürse üzer bizi. Yani Ahri'nin 8 gol alması kötü oldu ya. Fark ettim Ahri olmadığına ya. Direkt baştan koştu kanka. Lane'den koşmadı adam. Onu nereden bileyim ben oraya koşacağını. Ya kötü olmadı bence. Ahri'nin ultisi yok. Ahri'nin ultisini alıp Ahri'yi atlayıp kule altı kesme şansım var. Bakalım Red buff'ı da varmış. Belki alırız. Ignite yok Ahri'nin. Oo, bir plate. ikinci plate de ay çok worth oldu ama 800 gold aldı o ya.
Çok iyi değil mi dive ha? İnce. İnce dive abi. Paramparça ettik çocuğu. Paramparça oldu çocuk. Bir şey olmaz ya. Oyunu da keseriz. Böyle şampiyon güzelliği arkadaşlar. Böyle çok hasar yemiyorsanız herkesi kesiyor. Güzel. Ahri'nin kill alması çok da önemli değil arkadaşlar. Biz her zaman parçalar geldim kanka. Serbot almış. O ulti bas. Ben zorlanmaya gerek yok kanka ya. 6 ol bence. Çok geri kaldı çocuk ya. Teleportum var. Ahri vardı. Ahri nerede? Ahri orada. Ulti yok mu ya Sylas'a? Şey, Ivern'a. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Güzel güzel. Gayet iyi gayet iyi. Gayet iyi farm almam lazım. Güzel. Ahri çok fazla farm kaybetti. Flash'ını aldık Ahri'nin. Güzel. İyi ya, Warwick agresif oynamaya devam etsin abi. Ben takip ederim. Ben full takip ederim ama base'den çıktığım için top lane'i takip edemedim. O üzdü biraz beni. Ahri de direkt base'den topa çıkmış ama farm 35 çocuğum, benim 56. 20 farm diff yemiş. Bu daha önemli bence topa çıkmaktan yani. Bu 8 gold farkını kapatamadı. Hala geride. Ben base atmadım çünkü. Ultisi var değil mi bunun? Ignite de var. <laughs> Adam attığım gibi adam ultiye bastı ya lan. Güzel. Tamam. Bir base atayım bence ben vardı buraya koyup. Ne yine geleyim direkt ya da şu farmı alıp base atalım. Tamam güzel. Kaçıyorum ben. İşte büyüdü ya, gaza geliyor. Ne var lan artist? Kucağıma alırım lan seni. Gel. Yakaladım. Allah. Dur. Dur dur. Dur. Aha, Allah dur, ısırma beni, dur. Küçük yer şey ısırıyor. Küçük yamyamım benim. Hadi bırakayım seni. Tamam. Psikopatım benim. Hop. Kedi gibi de bırakamıyorum bunları. Yere düşüyorlar direkt. Direkt böyle yavaş bırakman lazım. Ağır bastı araç gibi. Doydum artık. Bana bu sefer oyundan çıktı herif lan. Ne oldu? Ne oldu orada? Ahri nerede? Ahri yok. Sürekli SS atayım Ahri yokken sonra ağlamasınlar. Kanka sen öldün ki ben seni dive'ladım ya şu anda. Ne abi? Ben hepinizi keserim bu arada. Bızbat oğlum. Allah öldük.
Oy oy ay. Güzeldi, iyiydi, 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 iyiydi. Oradan bir Pyke kill'i. Hadi Warwick. Q'ya bası tut. Hadi. Oo, iyi denedi çocuk. Hadi be. Bir Q bir şey daha ya, cana bak. Oy. B, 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 B. Çok güzel be. Botumuz bekleme süresi botu olsun bence. Sürekli skill spamleyelim. De şunu alalım arkadaşlar. Duman skill atalım. Bence burayı çok ince oynadık ya. Da Ivern niye vuruyor ya? Bakar mısınız abi? 165 vurmuş. Ahri kardeş, Ahri kardeş, Ahri kardeş, Ahri kardeş. Oha direkt ultiye bastı. <laughs> Ne oldu ya Ahri? Üzgünsün ne ruhlu? <laughs> Nasıl beyti ama enayi ha? Bir tatlı beyti ya çocuk. Beyti yaptık çocuk. Beyti beyti. Güzel. Sayesimiz incedir ya arkadaşlar. Gördüm ama yani. Yetişemedim arkadaşlar. Gördüm ama yetişemedim maalesef. Pyke yese keseriz ya bence. Ultisi Pyke ölmüş zaten. İyi. Biraz daha plate aldık. Gidelim abi. Bekleme süresi alalım biraz daha. Baba bekleme süresi alacağım. Sürekli skill spamleyeceğim. Zhonya falan alacağım abi. Bunlar bayağı kudurtacağım maç, söyleyeyim size. Güzel. 9 kill'li Twitch'imiz var abi. Gezerek kill topluyor. Seviyorum ya Twitch support abi. İyi oynayan varsa da her türlü taşıyor oyunu yani. 10 numara iş yapıyor. Bu arada biraz yorgunum arkadaşlar. Şehir dışından İzmir'den Kütahya, Adana falan yaptım. Aşırı yorgunum. Videolar biraz yorgun geçecek. Yani bugünlük yani. Yarın toparlarım. Toparlamam. Biraz uzun süre bir toparlamam yani. Ya alabilirim ama olsun alsın. Güzel güzel. Ahri çok gaza geliyor. Yapmaması lazım bence bu gaza. Adam bana charm tutturuyor, seviniyor. Aslında büyüden önce botu alsaydım ya. Alamet de alamam ya kanka. Lan Ivern rahat dur lan. Ivern pek gıcık oynuyor. Ivern'ın böceğini alırsam, açarsam iş yapıyor bayağı, biliyor musunuz? Ama Pyke'inki daha çok iş yapar bence. Kulenin plate'leri gitti ya. Ne alabilecek miyim acaba? Aldım, güzel. Güzel güzel aldım. 450 gold geldi. Nice. Alamete dal mı demiş adam. Ben niye dalayım lan, sen alamete. Güzel. Farmla hızlı gittik arkadaşlar. Değil mi? Tamam. Beyaz atabiliriz. İtem. Evet, tamam. Bu değil mi istiyorsun? Okey, olur. Olur. İyi olabilir ya. Adam ormanlara atak geri çıkarız. Ahri bot yani. Ahri farm almıyor. Ahri böyle gezip şey yapma peşinde. İyi bence. Gold veriyor ölüp. Oha, iki kule aldık arkadaşlar. Çok iyi, iki kule aldık. Bayağı iyi.
Ve iyi vurduk ama buradan çıkabilecek mi çocuk? Gel. Kanka gerek yok bence ya. Çünkü yani öleceğiz orada, net belli. Ya oğlum senin gibi şamp... Ah çıkamadım. Top gibi sektiriyor böyle böyle top gibi sekiyoruz abi Ivern'a. Koşup geleceğim, keseceğim onu. Kaçamaz zaten. İyi, free kill'imizi aldık arkadaşlar. Sen stack'ten kanka, ben geliyorum. <gasps> Aa, o olmaz ki kanka böyle ya. Oo herkes şey atıyor ama lan. Flash atıyor. Olmaz böyle, olmaz. Nasıl flash attı mı yoksa Ivern mı kurtardı? Ivern kurtardı galiba ya. Ivern bayağı rahatsız edici ya. Ha Teemo mid'e gitsene oğlum, ne eşek adamsın ya. <laughs> Topa koşuyor. Top. <laughs> Top. Kule. Farm al. Farm. Başka farm al. Niye aynı yerde farm alıyoruz eşek gibi? Güzel yakaladı Warwick. Ölecek E atsın ölecek. Farmlar alacağım kanka. Farm alacağım çünkü ben topa koşuyorum, sen topa koşuyorsun. Olmaz böyle. Ters bir koşmam lazım. O ne? Bu ne yapıyor lan? Deli lan bu herif. Herif manyak usta. Beyazın bota koşayım ya. Farm alalım bottan. Ne yapıyoruz? Fight mi istiyor bizimkiler, anlamadım. Ne oluyor? Öldüm lan. Ah be, Miss Fortune <laughs> 1700 vurmuş. Oha! Zhonya lazım bize arkadaşlar, ben size söyleyeyim. Draven yapalım numaranı. Zınk. Güzel. Yapalım numaranı Draven. Zınk. Hadi Teemo. Oy ya. Oy ha. Vuruyor oğlum bizim takım. Güzel. Takım iyi. Sevindim. Bot kuyu alalım. Miss Fortune'a bir şeyler. Zunk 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 zunk. Oy. Letalli mi lan Draven? Ne o? Letalliymiş. Tarafek gibi vuruyor çocuk. Ay var ya, seni kesmek için can atıyorum kanka. Güzel. E mi aksiyon lan? Q mu aksiyorduk? E olmuş. Neyse fark etmez ya. Çok, çok fark olmaz arkadaşlar. Oğlum benim oğlum niye geliyor sürekli XP bölüyorsunuz? Arkadaşlar yapmayın. Yapmayın arkadaşlar, yapmayın yapmayın. XP bölmeyin. Kaç koşuyor bu? 484 güzel koşuyor.
Anladım. Kandırdık kardeş seni. Seni kandırdık. Güzel. Nasus'u kandırdık arkadaşlar orada bir anda. Fake yedi çocuk. Ultim aslında senin. Güzel. Kuleyi de alırsa güzel para gelecek. Tamam. Miss Fortune anladı olayı zaten. Miss Fortune güzel oynuyor ya. Zonya'mız bitti. Zonya'dan sonra o ne abi? Oo, yürüyemiyorum, yürüyemiyorum. Aa, <laughs> yürüyemiyorum. Nasıl bir slow var oğlum bu adamlarda böyle? Kaçar mı? Bu Nasus bozuk şampiyon ha. Harbi diyorum. Parçalıyor da beni ha, gördünüz mü? Ama Zonya'm var. Kesemezdi bence. Zonya'm var ya, kesemezdi bence. Ulti var. Pyke ultisini alacağım. Oy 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 oy. Çok iyi be. Hadi oğlum yatın aşağı bakalım. İnceyi verdik arkadaşlar oraya. Kule vuracak. Çıkalım bir adım. Twitch alsın orayı. Güzel. Güzel güzel. Rabadon da bitiyor bu arada arkadaşlar. Aç. Oo, aç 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 aç. Paramparça. Ne oldu Ivern kardeş ha? Takım mı bufflayacaksın sen yavrum benim? Buffla bakalım. Dur oğlum bitirme bitirme. Eğlenek biraz. Hemen bitiriyoruz oyunu. Ivern'ı saldı mı oyunu? Aa, adamlar saldı. Niye saldınız oğlum? Şunun ultisini alamıyorum değil mi? Bir şeyin ultisini alayım ya. Okey, ayrı ultisini alalım. Ulti bir daha geldi, gördün mü? <laughs> Kaçtım. Çok iyi ya, güzel. Tamam var ya, cin gibisin. Cin gibi herif. <laughs> Çok iyi ya, tiplere bak. Aşırı tilt abi. Rap Nasus diyor. 11 kere ölmüş, Rap Nasus yazıyor ya. Bence Rap Nasus kanka. Ya, hadi görüşürüz. Güzel. Bir nüfus almaya gerek yokmuş. Oyun bitmiş zaten, Lich puan alabiliriz abi. Nasus da şu an bir oyuna yazıyor. Güzeldi ya, kudurttum çocuklar. Oğlum hala çok zevkli ya. Ulti bu arada çok hızlı geliyor. 30 saniye ulti arkadaşlar. İki kere atabiliyorsunuz bir fight'ta. Fight bitiyor, bir de atıyorsunuz. Yani ultiniz hiç bitmiyor. Bitti oyun galiba. Bitmiş GGVP. GG abi çok iyiydi ya.
Çok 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 iyiydi abi. Yani buff'ı hissettim. Hani yukarıda attım ultiyi, bitti, bir daha ulti attım. Bayağı fark etti. Mesela orada ahri ultisi almasam kill alamaz, oyun yapamazdım. Yani o 10 saniye 15 saniye inanılmaz fark ettirdi. Güzel, beğendim. Ay Hanar'ı şey varsa Twitch'te Warrior. Aslında Warwick hak etti Hanar'ı. Öyle game çok güzel yok etti çocuk. Güzel de vurmuşuz arkadaşlar. Teşekkür ediyorum. Sylas oynamaya devam edin. Kendinize görüşürüz. Bay bay.